Arda, Ayça, hadi hazırlanın. Bu şehirden gidiyoruz artık.
Hayır anneciğim, hayır. Hiçbir yere gelmiyoruz. Bu şehirden gidemeyiz. Bak, babam ölmüş olabilir ama şunu unutma. Korkunç büyükanne de ölmüştü. Bunun bir çaresini bulduk. Korkunç büyükanneye canlandırma bitkisi bulduk ve korkunç büyükanne tekrardan aramıza geri döndü. Babam için de belki böyle bir şey yapabiliriz.
Hayır Arda, babanın bir mezarı bile yok. Şu anda cesedi nerede bilmiyoruz bile. O yüzden bu şehirden gidiyoruz. Hadi hazırlanın. Fakir yoksa biz de yokuz bu şehirde.
Hayır anneciğim, hiçbir yere gelmiyoruz. Bunun bir yolunu bulacağız ve babam tekrardan aramıza dönecek, göreceksin.
Arda bu imkansız. Artık kafana sok bunu.
Hayır anne, imkansız diye bir şey yok. Lütfen anneciğim, sen de gitme.
İyi Arda, o zaman ben gidiyorum. Siz burada kalın. Zengin size sahip çıkar.
Anneciğim lütfen bırakma bizi. Babam gitti, bari sen gitme.
Arda, oğlum siz de gelin benimle lütfen. Bu şehirden gitmek istiyorum çünkü bu şehirde fakirle bir sürü anımız var. Bu şehirde kaldığım sürece her zaman aklıma fakir gelecek ve artık bu acıya dayanamam ben. Fakiri unutmam lazım. O yüzden bu şehirden gitmek istiyorum.
Anneciğim sen de haklısın, doğru söylüyorsun. Ama sana söz veriyorum ki bir yolunu bulacağız anneciğim. Bir yolunu bulacağız.
Tamam o zaman. Siz bir yolunu arayın, ben gidiyorum.
Tamam anneciğim. Hoşça kal.
Çantam da hazır işte. Valizimi topladım gidiyorum. Arda bir yolunu bulamazsın oğlum. Fakir artık öldü, bunu artık kafanıza sokun.
Anneciğim bir yolunu bulmaya çalışacağım. Lütfen artık sen de ısrar etme.
Tamam tamam. Kardeşin sana emanet. Anneciğim seni çok özleyeceğim. Ben de seni kızım, ben de seni. Hoşçakalın, gidiyorum. Olamaz ya, olamaz. Onları aslında burada bırakmak istemiyorum ama benimle gelmiyorlar, ne yapayım? Bu şehirde kaldığım sürece aklıma hep fakir gelecek. Çünkü fakirle bu şehirde bir sürü anımız var. Her yerde beraber gezdik fakirle. O yüzden artık bu şehirde kalamam. Zengin, Barbie, Rüzgar kapıyı açın çabuk. Ben artık bu şehirden gidiyorum, haberiniz olsun.
Olamaz Miray bu. Ne diyorsun Miray? Miray nereye gidiyorsun?
Zengin, ben artık bu şehirden gidiyorum. Bu şehirde kaldığım sürece fakirle olan hatıralarımız aklıma geliyor ve çok üzülüyorum. Fakir artık unutmamız lazım çünkü o aramızdan ayrıldı. O yüzden bu şehirden gitmek zorundayım.
İyi de çocuklar, çocuklara ne olacak?
Onlar benimle gelmek istemiyor. Çünkü burasını çok seviyorlar.
Miray dikkatli ol lütfen. Tek başına nereye gideceksin?
Merak etme, dikkatli olurum. Hiç merak etme. Eskiden babam ölmeden önce başka bir şehirde oturuyorduk biz. O şehre gideceğim. Yani babamın evine. Babamın evinde yaşarım artık, yapacak bir şey yok.
Tamam Miray. Hoşça kal. Seni çok özleyeceğiz.
Hoşça kalın. Barbie, Rüzgar, Öykü, hoşça kalın. Sizi çok özleyeceğim. Fakir yoksa artık bu şehirde ben de yokum. Şehirde kalmamın hiçbir amacı kalmadı. Çocuklara söylüyorum benimle gelin diyorum ama onları ikna edemedim, gelmeyecekler.
Her neyse çocuklar da size emanet.
Merak etme. Onlara elimizden geldiğince iyi bakarız. Hatta bizimle kalırlar onlar da.
Tamam tamam. Ben ara sıra gelirim onları görmeye. Onları da çok özleyeceğim. Hoşça kalın, gidiyorum. Çocukları burada bırakmak istemiyorum ama bu şehirde de kalmak istemiyorum. Bu şehirde kaldığım her dakika fakir aklıma geliyor. Çünkü bu şehir fakirin. Belediye başkanı fakir. Her yere fakir yaptırdı. Bu şehirde fakirle bir sürü hatıramız var. O yüzden hep fakir aklıma geliyor. Fakir aklıma geldikçe de üzülüyorum. Lütfen beni anlayın arkadaşlar, bana kızmayın. Çocukları burada bıraktığım için bana kızmayın lütfen. Abicim bir şey soracağım.
Ne oldu sor kardeşim, ne oldu?
Abi babam öldü. Annem de bizi terk etti değil mi?
Hayır, babam öldü. Ama babamı geri getirmek için bir yolunu bulacağız, evet. Korkunç büyükanne de ölmüştü, hatırlıyorsun değil mi? Ama canlandırma bitkisi bulduk ve korkunç büyükanneyi geri getirdik. Annem de bizi terk etmedi. Sadece bu şehirde oturmak istemiyor çünkü her zaman aklına babam geliyor. Sakın böyle düşünme, annem bizi terk etmedi, bizi çok seviyor.
Evet abi doğru söylüyorsun. Her neyse abi hadi bir şeyler yapalım. Babamı nasıl geri getirebiliriz? Bu konu hakkında düşünelim.
Gel benimle kardeşim, gel benimle. Korkunç büyükannenin yanına gideceğiz. Onun kızı var Leyla. Leyla ve korkunç büyükanne sihirli güçleriyle bize yardım edebilir. Belki de bir tane daha canlandırma bitkisi buluruz ve bu sayede babamı geri getirebiliriz. Böyle düşünüyorum yani. Ama ben eminim ki bir yolunu bulacağız. Gel kardeşim, gidiyoruz.
Geliyorum abi geliyorum. Babamı şimdiden çok özledim ya.
Ben de ben de. Merak etme, babamı geri getireceğiz, hiç merak etme. Hemen gidip bir yolunu bulalım. Gel kardeşim. Şu kapıyı da örtelim de. Evet. Zengin amca, zengin amca.
Arda, siz nereye gidiyorsunuz?
Zengin amca, aklımıza bir fikir geldi. Bu fikri gerçekleştirmek için korkunç büyükannenin yanına gidiyoruz.
Ne fikriymiş Arda, söyle bakayım.
Zengin amca, hatırlıyorsun değil mi? Bir kere korkunç büyükanne bana yardım edecekti. Ben zombiye dönüşmüştüm ve tüm gücünü kullanarak bana yardım etti. Ama daha sonra korkunç büyükanne tüm gücünü kullandığı için hayatını kaybetmişti, hatırlıyorsun değil mi? Hatta mezarı bile vardı.
Evet Arda, hatırlıyorum. Sonra da gittiniz siz canlandırma bitkisiyle korkunç büyükanneyi tekrardan canlandırdınız.
Aynen öyle. İşte şimdi bunu babamın üstünde deneyeceğiz.
Ne? Arda, çok iyi düşündün. Ya bu benim nasıl aklıma gelmedi?
İşte bak, inanıyorsun değil mi zengin amca bana? Evet Arda, böyle bir şey olabilir. Aynen öyle, tabii ki olabilir. Şimdi Ayça ile beraber gidiyoruz biz. Arda, ben de seninle geleyim mi? Gel istersen Rüzgar, gel benimle haydi. Haydi gidelim Arda. Ben eminim ki fakir amcam canlanacak. Tekrardan aramıza dönecek. Umarım Rüzgar, umarım. Ben de çok ümitliyim. Her neyse gidiyoruz. Gel Ayça, gel Rüzgar haydi.
İşte bu kadar, işte bu kadar. Babacığım hiç merak etme. Korkunç büyükanne nasıl canlandıysa sen de öyle canlanacaksın. Tekrardan aramıza geri döneceksin. Haydi çabuk hemen korkunç büyükannenin evine gidelim. Anneciğim de tekrardan şehrimize geri gelecek. Babam canlanınca annem ve babam tekrardan bu şehirde yaşayacaklar yani.
İşte geldim. Fakirle evlenmeden önce bu şehirde oturuyorduk. Babamın evi burada. Fakir de bizim karşı komşumuzdu. Fakirle tanıştık ve evlendik. O çok yakışıklı birisiydi. Çok yakışıklıydı. Bu şehirde de hep fakir aklıma gelecek ama yapacak bir şey yok. Başka aklıma gelen bir yer yok yani. Başka nerede kalabilirim ki? Eski evimizde kalacağım işte. Eski evimizde bu evin yan tarafı. Tam şurası işte, çatısı gözüküyor. Bundan sonra o evde kalacağım. Keşke fakir tekrardan yanıma gelse, keşke. Ama bu imkansız. İşte bu. Babam ve benim oturduğumuz eski ev. Babam öldükten sonra bu evden taşınmıştık. Tekrardan bu eve gelmek varmış kaderimizde. Yapacak bir şey yok. Her neyse gireyim artık eve. Bundan sonra bu evde oturacağım.
Gelin haydi, az bir yolumuz kaldı. Korkunç büyükannenin evi tam şurada. Ben çok ümitliyim ya, çok ümitliyim. Korkunç büyükanne ve kızı Leyla bence bize yardımcı olacak. Yani babam tekrardan aramıza dönecek. Sence Rüzgar? Evet evet, ben de çok ümitliyim. Yani bence de bu işe yarayabilir.
Abicim bir şey söyleyeceğim ya. Yani böyle bir şey mümkünse keşke anneme de haber verseydik. Annem de gitmezdi.
Olsun olsun. Annem şimdilik gitti. Ama anneme tekrardan şehre çağıracağız ve babamı karşısında görünce şok olacak.
Evet, sürpriz olur ona da. Haydi haydi hemen gidelim korkunç büyükannenin yanına da bize yardım etsin.
Tamamdır, gidiyoruz. Haydi gelin. Korkunç büyükanne! Leyla! Yardım edin bize, işte evleri burada. Tamamdır, bakalım evdeler mi? Korkunç büyükanne! Leyla lütfen kapıyı açın biriniz, haydi. Biliyorum evdesiniz, haydi kapıyı açın.
Arda sen mi geldin?
Leyla aç kapıyı, benim benim. Haydi çabuk aç. Çok önemli bir konu var.
Leyla kızım kim gelmiş? Anneciğim Arda geldi. Ne istiyor bilmiyorum. Çok önemli dedi. Tamam kızım ben bakarım. Arda evladım ne oldu?
Büyükanne yardımınıza ihtiyacım var. Lütfen yardım edin bana.
Oğlum ne oldu söyle bakayım.
Büyükanne hatırlıyor musun? Sen bana yardım etmiştin. Ben zombiye dönüşmüştüm. Daha sonra sen bana yardıma gelip beni zombilikten kurtarmıştın. Ama tüm gücünü kullandığın için sen hayatını kaybetmiştin. Daha sonra canlandırma bitkisi sayesinde seni tekrardan kurtarmıştık.
Evet hatırlıyorum, ne olmuş?
Büyükanne babam. Babam bir lav tuzağına düştü ve hayatını kaybetti. <laughs> Büyükanne lütfen onu kurtar. Son çaremiz sensin. Senden başka kimse kurtaramaz onu. Haydi büyükanne babamı tekrardan aramıza döndür.
Arda bu çok zor. Baban şu anda nerede?
Büyükanne lav tuzağına düştü ve sanırım lavların içinde yanıp gitti.
Arda bu gerçekten çok zor.
Ama sizin için bunu deneyebilirim. İşe yarar mı bilmiyorum ama deneyeceğim, merak etmeyin.
Büyük anne sen yaparsın. Biz sana inanıyoruz. Sen bu şu ana kadar bu şehirde çok şey yaptın. Sen çok iyi birisin. Bu konuda da bize yardımcı olacaksın.
Tamam tamam, merak etmeyin. Ama ilk önce bir iksir hazırlamam lazım. Geçin şöyle içeri. Koltukta oturun. Ben de sihir kazanında iksiri hazırlamaya başlayayım. Haydi geçin çabuk. Bu iş birazcık zor olacak. Ama başarabilirim, evet. Her neyse hemen iksiri hazırlamaya başlayayım. Ben iksiri hazırlarken lütfen sessiz olun, ses çıkartmayın.
Tamam büyük anne tamam. Sen yeter ki hazırla. Sıfır ses. Hiç kimse ses yapmaz.
Her neyse başlıyorum.